Sevgili 12'ler merhaba. Kırınımla alakalı ilk örnek sorumuz deniz kıyısındaki yapıları dalgaların yıpratıcı etkisinden korumak için yapılmış bir dalga kıranın iki tarafındaki su derinlikleri eşittir. Açık deniz tarafından gelen doğrusal dalgalar şekildeki gibi dalga kıranın diğer tarafına geçiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Dalga kıranlar tamamen kapalı bir duvar şeklinde olsaydı fırtınalı günlerde su içeri girdikten sonra dışarı çıkamayacaktı. Onun için mutlaka arada bir açıklık bırakılıyor ve gelen dalgalar kırınıma uğradığında, düşünün şimdi doğrusal bir dalgamız var. Bunun bir enerjisi var. Haliyle bu kırınıma uğradığında dairesel dalgalara dönüşüyor. Dairesel dalgalarda halka genişledikçe bu enerjisini o halkaya paylaştırdığı için deniz kenarına doğru yaklaştıkça bu genliğinin azalmasından dolayı deniz kenarına verdiği hasar da azalmış oluyor. Ben Orduluyum. Deniz kenarında evimiz ve deniz kenarında onlarca dalga kıran var. Genelde Ordu'daki sahil kenarında dalga kıranlar T şeklinde. Deniz kenarını dalganın yıkıcı etkisinden bu sayede korumuş oluyor. Birinci yargımız su dalgalarının dalga boyları engel aralığından geçtikten sonra azalmıştır diyor. V eşittir lambda çarpı F ifadesi. Dalgaların yayılma hızı veya süratleri sadece ve sadece ortama bağlı. Bakın burada su derinliğinin her yerde aynı olduğu söylenmiş. Buradaki süratte dalgaların yayılma hızında herhangi bir değişme olmayacak. Sabit. Frekans ise sadece ve sadece kaynağa bağlı. Kaynak dalgayı oluşturduktan sonra dalga yayılırken frekansı değişmez. Niye? Çünkü dalgaların frekansı oluşum aşamasında geçerli olan bir kavram. Mesela ben bir dalgayı 2 saniyede oluşturuyorsam frekansı da 1/2 olmuş oluyor. Frekansı değişmez. Çünkü oluşum sürecinde geçerli olan kavram. Yani doğum günümüze benzetebiliriz. Ben 25 Haziran'da doğdum şimdi. Doğduktan sonra düştüm, kalktım, oturdum, büyüdüm gibi. Bunlar doğum tarihimi etkiliyor mu? Etkilemiyor. Frekans da böyle arkadaşlar. Kaynaktan çıktıktan sonra buradaki frekansı değiştiremezsiniz. O zaman frekans da bir taraftan diğer tarafa geçtiğinde değişmeyecek. Süratimiz de iki tarafta aynı. O halde hem frekans hem de derinlik aynı olduğu için sürat aynı. O zaman dalga boyunda da herhangi bir değişme olmaz. Alt taraftaki dalga boyu ile diğer taraftaki dalga boyu birbirlerine eşittir. Burada azalmıştır dediği için yanlış. İkinci yargımızda dalga kıranın engel aralığı su dalgalarının dalga boyundan küçüktür demiş. Şimdi kırınım gerçekleşmiş değil mi arkadaşlar? Ne durumda kırınım başlıyordu? Lambda eşit omega iken kırınım başlıyordu. Doğrusal dalganın uç kısımlarında hafiften bir bükülme, daireselliğe dönüşme eşit olduğunda başlıyor. Sonra kırınım artınca da böyle dairesel dalgalar gözlemlemiş oluyoruz. Dalga boyumuz aradaki açıklıktan büyük. Dalga boyumuza lambda dediğimizde aradaki açıklığa da wideness yani W dediğimizde lambda W'dan büyük olduğu için kırınım gerçekleşmiş. O halde engel aralığı su dalgalarının dalga boyundan küçüktür diyor. Doğru. Su dalgaları dar aralıktan geçtikten sonra yavaşlamıştır. Arkadaşlar süratinde herhangi bir değişme yok. Çünkü derinliği iki tarafta da aynı olduğu için biraz önce hem derinlik değişmediği için süratin değişmediğini, kaynakta dalgayı oluşturduktan sonra frekansın da değişmediğini söylemiştik. İkisi de değişmediği için zaten dalga boyunda da herhangi bir değişme olmayacak. Su dalgalarının dar aralıktan geçtikten sonra yavaşlamıştır ifadesi yanlış. Cevabımız yalnız 2 şeklinde olmalı diyeceğiz. Diğer videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.